Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar, abone olursanız çok mutlu oluruz. Milli sporcu Yasemin Adar Yiğit, beşinci kez Avrupa şampiyonu oldu. Yasemin Adar Yiğit ülkemizi gururlandırdı, kaç yaşında, kimdir, nereli ve kaç ödül kazanmıştır? Yasemin Adar Yiğit altı Aralık bin dokuz yüz doksan bir doğumlu olup otuz yaşındadır. Türk güreşçi ve eski gülle atmacısıdır. Serbest stil yetmiş altı kiloda mücadele eden sporcu, Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü bünyesinde kariyerini sürdürmektedir. iki bin on yedi yılında Dünya Şampiyonu, iki bin on altı ila iki bin on dokuz döneminde ise üst üste dört kez Avrupa Şampiyonu olmuştur. Kendisi bin dokuz yüz doksan bir yılında Balıkesir'in Çiçekpınar köyünde doğdu. Babası Naim Adar, annesi Ayşegül Adar'dır. Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi'nde öğrenci iken handbol oynadı, lise son sınıf öğrencisi iken Atleti Z M takımına girdi. Gülle atma Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye dördüncüsü oldu. iki bin on birde Balıkesir Gençlik Spor Kulübü'nde profesyonel güreşe başladı. Temel güreş eğitimini antrenörler Kemal Kurt ile Aslan Seyhanlı'dan aldı. Balıkesir Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda öğrenim gördü. Mezuniyetinin ardından Niğde'nin Kiledere kasabasında Şehit Bülent Tunçbilek Ortaokulu'nda beden eğitimi öğretmenliği yaptı. Trakya Üniversitesi Kırkpınar Beden Eğitim ve Spor Yüksekokulu'nda yüksek lisans öğrenimine başladı. Güreş kariyerini Edirne Trakya Birlik Spor Kulübü'nde sürdürdü. yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir tarihinde Erdem Yiğit ile evlendi.